Çığlık Mahallesi Dutlu mevkiindeyiz şu an.
Yollarımız asfalt oluyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Yollarımız önce çok kötüydü. Arabayla gelip giderken falan çekiniyorduk. Arabalarımızın amortisörleri falan bozuluyordu. Gerçekten şu anda yollarımız düzeldi ve asfaltlanıyor. Yolumuz çok güzel oldu şu anda. Çalışmalar devam ediyor. Asfalt oluyor. Belediyemize çok teşekkür ederiz.
Yaptığınız ve yapacağınız olan hizmetlerden dolayı gururluyuz, onurluyuz. İyi ki varsınız.
Adeta bir hizmet çıkartması yaptı bugün. Her girdiğimiz sokakta temizlik işleri, park bahçeler, fen işleri zaten burada uzun zamandır.
Yol çilesinden inşallah kurtulacağız. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Geçen yıl dedim ki ben önümüzdeki yıl Çığlık Boğazı'nda çalışacağız. Yani Çığlık Boğazı derken sadece Çığlık Köyü anlaşılmasın. Yeşilyurt, Çörüş, Çakmak, hatta aşağıya Gökçelere kadar sırayla ve hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayırmadan hepsi yapacak. Hiç endişeniz olmasın. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.